Merhaba sevgili balık burçları. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi en son sizin burç yorumunuzu yapacağım arkadaşlar. Bakalım sizler için on dört yirmi beş Haziran için neler söyleyeceğiz? Bakalım sizler için kartlarım neler söyleyecekmiş. Tüm balık burçlarına bakalım burada on dört yirmi beş Haziran neler bekliyor olacak. Şöyle güzel enerjilerinizi verin bakalım. Sizlere neler söyleyeceğiz. Sevgili balık burçları. Balık burçları, kendinizi çok fazla feda ediyorsunuz çoğu zamanlarda, öyle söyleyeyim sizlere ve kendinizde bazen çok suçlu duygusu arıyorsunuz. Yani e, bir de bazen diyorsunuz ki acaba ben mi hata yapıyorum yoksa karşı taraf mı diyorsunuz ve açıkçası çok ikilemlerde kaldığınızı da görüyorum. Ama e, lütfen o kadar kendinizi çok fazla fedakar yapmayın çünkü hiç bilemezsiniz ne zaman böyle pat diye her şeyde biter. O yüzden iş yerinde olsun, evlilikte olsun, ilişkide olsun çok fazla kendinizi lütfen feda etmemenizi de tavsiye ediyorum. Çünkü yine de değersiz ve kıymetsiz de kalabilirsiniz. Burada görüyorum ki balık burçları maddi durumlarda iyi olacaksınız yirmi beş Haziran'a kadar ve e, güzel teklifler gelecek size. İş ortaklık teklifleri ya da kendi işinizi yapmak isteyebilirsiniz görüyorum. Size yükseli, yükselme veriliyor. Bir yükselişe geçeceksiniz diyor. E, aşk hayatında da aynı zamanda kalbi boş olan kişiler de aşk hayatında güzel gelişmeler de olacaktır diyor sizler için. Bazıların, bazıların içinse evlilik görüyorum. Evlenmek, söz, nişan gelecek ve bazılarının içinde evlilik teklifi de olacak. Mutlu bir yuvayı çok hayal ediyorsunuz balık burçları ve bu mutlu yuva inşallah size tez zamanlarda kapınızı çalacak diyebilirim. Evinizde böyle sanki bir karanlık çökmüş ama inşallah güzel günler ve başlangıçlar da sizleri bekliyor olacaktır. Birazcık sadece sabrederseniz yirmi beş Haziran'a kadar inşallah isteklerinize kavuşacaksınız görüyorum. Kadere en yönlü çok büyük bir değişim görüyorum sizler için. Burada bazılarının için iş değişikliği, bazılarının için ev, bazılarının için şehir değişikliği olacak. Bazılarının içinse yeni birinin hayatınıza girmesi ve artık kararsızlıkların bitmesi söz konusu diyor. Yani çok güzel kapılar sizler için açılıyor ve bu kapıları lütfen değerlendirin. Size kıymet vermeyen, gerçekten <clears throat> sizi üzen insanlardan uzaklaşın. Çünkü hayatınızda çok güzel gelişmeler olacaktır diyor. Sadece, sadece birazcık sabredin.
O yüzden burada hazırlıklı olur. Evlilik, mutluluk, söz, nişan, yeni biri hayatınıza girmesi, kararsızlıkların bitmesi, iş hayatınızda çok büyük güzellikler de sizler için verildiğini de görüyorum ve o şansları lütfen lütfen kaçırmayın diyeceğim. Umarım her şey güzel olur sizin için. Ee, beğeni atmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın sevgili balık burçları. Allah'a emanet olun.